ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء.
Pamuğa zekat düşer mi? Belki bizim vakamızda garip bir soru ama özellikle Akdeniz taraflarında yaşayan insanların belki çok fazla e, cevabına doğru başvurmuş oldukları meselelerden bir tanesi. Pamuğa zekat düşer mi düşmez mi meselesi. Bu mesele kardeşler normalde bilinmiş olduğunuz üzere kendisine zekat düşen şeyler hepimizin yanında malum olan şeylerdir. Meyvelere genel itibariyle zekat düşer. Bazı özel meseleler vardır. Veya e, deveye zekat düşer, ineğe zekat düşer, küçükbaş hayvanlara bunlara zekat düşer. Kişinin parasına, ticaret malına bunlara zekat düşer, altına zekat düşer, gümüşe zekat düşer veya genel nakdiye olarak isimlendirilen para birimlerine zekat düşer, nisap miktarlarına ulaşırlarsa. Veya bununla beraber hasat zamanı geldiği zaman meyve türünden şeylere genel itibariyle meyve, sebzeye zekat düşmez. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki leyse fil hadaravati zekat. Şeyde e, sebzelerde zekat yoktur dedi aleyhissalatu vesselam. Pamuk konusunda pamuk hangi cinstendir? Hangi cinse girer? Zekat düşer mi kendisine düşmez mi meselesi ilim ehlinin kendisi üzerinde ihtilaf etmiş olduğu bir meseledir. Hanefiler dediler ki Allah Azze ve Celle'nin ayeti gereği genel bir buyruk olarak Bakara suresine geçmiş olduğu üzere Allah Azze ve Celle dedi ki e, yeryüzünden bitirmiş olduğunuz şeyler için onların zekatlarını çıkarın. Yani, e, Allah'ın sizi rızıklandırmış olduğu şeylerden yeryüzünden bitirmiş olduğunuz şeyler için infak edin dedi Allah Azze ve Celle Bakara suresinde. Bu ayet gereğince onlar dediler ki pamukta da zekat vardır. Nisap miktarına ulaşırsa zekat vardır. Cumhur ise, cumhurdan kastım kardeşler, Şafiiler, Malikiler ve Hanbelilerdir. Onlar da dediler ki pamuğa zekat düşmez. Niçin? Çünkü pamuğa zekat düşmesi noktasında İslam şeriatında, Kur'an ve sünnette bir karine yoktur. Özel bir nas ve bir karine yoktur. Dolayısıyla pamuğa zekat düşmez görüşünü savundular. Şayet ee, kardeşler özellikle pamuk hasadı yapan e, kardeşler, pamuğu olan kardeşler biraz daha Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşmak, biraz daha hakkı e, celbetmek, biraz daha Allah Azze ve Celle'nin rızasını elde etmek istiyorlarsa Hanefilerin görüşüne bu konuda uyabilirler. وَسَارِعُوا fil hayrat. Allah Azze ve Celle dedi ki hayırlarda yarışın. Bu minvalde pamuğunun eğer içinde bir şüphe varsa veya çıkarmaya yönelik bir istek varsa bu noktada pamuğunun zekatını çıkarabilir. Peki pamuğun zekatını çıkarırsa ne kadarını vermesi gerekir? Muhayyerdir kardeşler kişi. Öncelikle onu söyleyeyim. Cumhurun görüşünü de alabilir. Hanefilerin görüşünü de alabilir. Daha çok hangisini gönlü meylediyorsa ona göre de bir muamele seyredebilir. Eğer çıkarılmasını talep ediyor, çıkarılmasını istiyor, Hanefilerin görüşlerini tercih ediyorsa bu konuda Ee, pamuk için ne kadar zekat düşer? Onda bir zekat düşer kardeşler. El-uşru fîmâ suqiye bis-semâ veya şöyle Buhari'de geçen hadiste fîmâ suqiye bis-semâ el-uşr. Sema ile sulanan şeylerin zekatı için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onların onda biri zekat olarak verilir. Zekat kardeşler tuhhadu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'nin rivayetinde dedi ki tuhhadu min agniyaihim feturaddu ila fukaraihim. İnsanların zenginlerinden alınır, fakirlerine verilir. Genel itibariyle zekat budur. İnsanların zenginlerinden alınır, fakirlerine verilir. Pamuk için asıl olarak eğer pamuk gökyüzünden inen suyla, yağmur suyuyla veya benzeri kendi kendine nehir suyuyla sulanmışsa onda biri hasat edildiği zaman onda biri zekat olarak verilir. Onda biri zekat olarak verilir. Eğer yağmur suyuyla veya kendi kendine sulanmış, hiçbir meşakkat sarf edilmemiş, hiçbir böyle ödeme yapılmamış, para verilmemiş, yıl boyunca kendi kendine sulanmışsa, e, estağfurullah, e, yıl boyunca kendi kendine sulanmışsa onda biri zekat olarak verilir. Ama kişi bir çaba ortaya koymuşsa kardeşler, kişi bir çaba ortaya koymuşsa, kendisi sulamış, suyun parasını vermiş, uğraşmış, bir, bir yıl boyunca didinmişse şey yapar. yirmide birini zekat olarak verir. Elde etmiş olduğu pamuğun yirmide birini zekat olarak verir. Öyleyse iki taksimat yaptım. Eğer bu pamuk veya meyve cinsinden şeyler hiçbir meşakkat olmadan kendi kendine yetişiyor, kendi kendine büyüyor, bir meşakkat olmuyorsa, yağmur suyundan faydalanıyorsa bunların onda biri zekat olarak verilir. Eğer bir çaba, bir gayret ortaya konulmuşsa kardeşler bunların yirmide biri zekat olarak verilir. Bunun rivayeti Buhari ve Müslim'de gelmiş olduğu üzeredir. فِيمَا سُقِيَ بِالسَّمَاء الْعُشُرْ dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sema ile sulanan şeylerin, meyvelerin veya bu türden ürünlerin zekatı onda birdir. Ama sema ile sulanmamışsa, çaba ortaya konulmuşsa, kişi kendisi yapmışsa bunların zekatı da yirmide birdir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki şöyle bir durum olursa kardeşler, yılın yarısında o ürünler veya pamuk gökyüzü suyuyla, yağmur suyuyla şey yapıyor, büyüyor, yetişiyor. Ama yılın diğer yarısında altı ayında veya beş ayında da kişi kendisi suluyor. Kendi cebinden bir parayla veya kendisi çalışarak e, suluyor. Bu durumda da şöyle bir yol izlenir kardeşler. on beşte birini zekat olarak verir. on beşte bir, yılın yarısını çalışıyor, yılın yarısını çalışmıyorsa on beşte birini zekat olarak verir. Pamuğa zekat düşer mi? Cumhur'a göre düşmez. Hanefilere göre düşer.